Ben iyiye iyi diyebilen,
Başkanım bu biraz tehlikeli söylem değil mi? Yani şunu düşünüyorum.
bir müsaade edersen,
Tamam, sonra bir, bir fikrim var.
ee, doğru mu yanlış mı onu konuşalım. Tehlikeli mi konuşmayalım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Başkanım Galatasaray peki. Nacizane hani Ahmet Ağaoğlu ile ikinize bence büyük bir mesuliyet düşüyor diye düşünüyorum.
Şimdi,
Bu işin gidişatı beni ürkütüyor.
şimdi Fenerbahçe konuşunca mı mesuliyetsiz oluyor? Buraya gelene kadar kimse sesini çıkartmadı.
Hayır, hayır, hayır.
Her şey tamam.
Ahmet Ağaoğlu da mesuliyet sahibi.
Şimdi politikli korrekt diyorsun. Herhalde politikli korrekt konusunu savunacak en son kişi siz olmalısınız.
<laughs> Ya eski, tabii eski dosyaları konuşuruz.
Şimdi biraz sonra anlatacağım niye. Niye siz olun? Şimdi bakın. Biz bir gün siyah, bir gün beyaz, zigzag çizen insanlar değiliz. Neyse içimiz dışımız bir.
Yani Mesut Özil konusunda da Fenerbahçe Kulübü Türkiye Cumhuriyeti tarafından ne diyelim kayrılmış, desteklenmiştir. Yani Mesut Özil. Yani bu da yaşandı. Yani tamam Trabzon hani o gün de bütün gazeteler Mesut Mesut yani demek ki bazen bazı kulüp kayrılıyor.
Yani saygısızlık etmeden kısa cevap verin, boş konuşuyorsun.
Vallahi değil, gerçekten ya.
Kim desteklediyse, kim kayırdıysa açık söyleyin. Devlet mi gidip orada müzakere etmiş?
Hayır siz aldınız tabii ama Mesut'un gelişi çok desteklendi.
Devlet mi Arsenal'le oturmuş? Gazete, tamam.
Başkanım Allah Ekrem İmamoğlu ile bir polemiğiniz oldu. Eski Trabzonspor yöneticisi. Aileden bir yorum oldu mu? Öyle kulağımıza bir şeyler geldi. Yani nasıl geçti o süreç?
Ne geldi kulağına?
Yani sanki sizi Koç ailesinin başka fertleri, yani niye sen polemiğe girdin İmamoğlu ile gibi, yanlış mı duymamışım?
Tamamen yanlış duyum almışsın çoğu zaman olduğu gibi. Salla buna salla, ondan sonra işine geldi mi hiç alakası olmayanlara salla. Ne demek ya Aziz Yıldırım devletin yanında değil. Ne biçim konuşuyorsun?
Ya yanındayız. Başkan cemaat yaptı diyemem diye iki bin on dörtte söyledi.
O zaman terör örgütünün en dibinde sensin kardeşim.
iki bin on dörtte o söyledi.
Ne konuşuyorsun ya Aziz Yıldırım hakkında öyle?
Ya başkan yapma Aziz Yıldırım benim üzerimden barışacaksınız, buyurun barışın.
Memleket elden gidiyor dedi. Ne şikesi dedi.
Hayır doğru da o başına geldikten sonra.
Bence bak bu program bitene kadar Aziz Yıldırım'ın ismini ağzına alma.
Başkan yapma başına geldikten sonra.
Bak Aziz Yıldırım'ın ismini alma. Burada değil, cevap da veremez. Tamam mı?
Tamam buyurun hayır o, o, hoca açtığı için söylüyorum.
Şimdi burada şov yapmıyoruz. İşin magazin tarafında da değiliz. Bir kendine gel.
Efendim?
Tamam mı? Bir kendine gel lütfen.